Koçak Vize'den herkese merhaba. Bu videomuzun içeriği Schengen vize başvurularında gerekli olan evraklar ile ilgilidir. Herhangi bir Avrupa ülkesine yapacağınız vize başvurunuzda gerekli olan sabit evraklar vardır. Bu evraklar pasaport fotokopiniz, kimlik kartı fotokopiniz, üç buçuk dört buçuk boyutlarındaki fotoğrafınız, E-Devletinizden kolaylıkla erişebileceğiniz nüfus kayıt örneğiniz, ikametgah bilgileriniz ve adli sicil kaydınızdır. Bu evrakların yanında seyahat edecek bireyin banka hesap dökümü, otel ve uçak rezervasyonu ile seyahat sağlık sigortası da mutlaka gerekli olan evraklardandır. Saydığım bu evrakların yanında seçtiğiniz vize türüne ve ülkeye göre değişebilen ve mutlaka olması gereken bazı evraklar da olabilmektedir. Siz de seyahat yapacaksanız eğer vize başvurunuzda gerekli olan evraklara lütfen dikkat ediniz. Detaylı bilgi için Koçak Vize'nin web sitesini ziyaret edebilir veya direkt Koçak Vize'yi arayarak da iletişime geçebilirsiniz. Herkese iyi günler.